Witch yazan da bu muymuş acaba?
Bu zaten en triggerları. Ne düşünüyorsun so far? Beğendin mi?
Farklı farklı bakış açılarından anlatması güzel olmuş filmi. Ama nereye bağlanacağını şu an çözemedim.
Niye tahmin edemiyorsun? Jump scare tahmin ediyorsun, bunu tahmin edemiyor musun?
Yok şu an bence çok farklı başka bir şey çıkacak.
Bence witch muhabbeti var. Gerçekten diye düşünüyorum ben. Ama tabii kadımı bilmiyorum. Aa harbiden boya zaten boya gösterdi ya baştan. Film izledikten sonra eve dönme yolunu çok seviyorum. Ama havaların birazcık artık serinlemesi gerek gibi. Yani böyle ekstrem soğuk olmasına gerek yok. Minikten yağmurlar, rüzgarlar. Güzel olur ama. Uydurmasyon bir kurabiye yaptım. Ve oldu. Tadı da bayağı güzel oldu bu arada. Şimdi bir kahve yapıp bunları yiyeceğim. Yemek yapmak aslında o kadar da uyuz değilmiş galiba. Böyle iyi şeyler yapınca, iyi şeyler çıkınca güzel oluyor. Yani tipi bu arada okey. Tipi çok ekstrem değil. Burada evde ne varsa kullandım. Hani ekstra bir şey falan almadım. Yoksa kakao falan bir sürü şey yapılır ama böyle. Bu arada kendime ayırdığım düğmelerden birkaç tanesini böyle kombine ettim. Kombine ettim mi diyorduk. Bir dakika şöyle göstereyim. Ya bunları bir yerde kullanabilir miyim bilmiyorum. Bir yakaya falan asmalık veya bir şeye evrilme ama böyle hepsi toplu da çok tatlı güzel gözüküyor. Belki bir şeye asarım direkt. Bu sekansı bir de burada çekeyim ha. <laughs> Bir şey soracağım. Burada bir tık fazla gibi gerçekten. Bu sıcak ton bir tık fazla. <laughs> Like, am I in hell? <gasps> Oh my goodness. Let's see. Birazcık kazalar oldu. Kazalar silsilesi. Sorun yok. <laughs> Şu anı çok sevdiğim için de şöyle video şey yapayım. Bunu bu arada Cannon Beach oradan mıydı? Ruby Beach miydi? Cannon Beach miydi? Lapuş da olabilir. Ya Washington'ın bir tane sahillerinden bulmuştum. Bu sopaya bir şey yazmıştım bu arada. Bunun bu arada çok benzerini Stick Nation'da gördüm. Aa bir dakika. Burada et parçam vardı ha burada. <laughs> Et parçam. Ew. Bunun çok benzerini Stick Nation'da gördüm ben.
Bir hikayesi var. If you look right in the middle, right in that hole, you can actually swap the time. You can freeze it and you can swap it. And once you do it, it sounds like this. It's just almost like shaking the reality, and then it's swapping. You know what I mean? It's actually swapping the reality. <laughs> Oh my gosh. <laughs> Oh. Ya kapaklı telefon istiyorum ya. Şöyle. De kapatsana bak. Anyway. Right in the middle. You're gonna swap the, you know. Çok erken yaşta mı acaba? Something wrong. Ben de bir yetenek keşfettim. Ben gördüğümü çizebiliyorum. Ben gördüğümü tek tek çizebiliyorum ya. Bu ikinci kez yardım edişim. Bir de Capra'ya yapmışım öyle bir şey. Şu an kuzenime yapıyorum. Resmen odasını çizdim ya. Is this some kind of like talent or something? Because I fucking did it. Ve yani 2-3 şeyle beraber çizdim. Şurası şu şekilde böyle falan filan. Resmen oldu. Resmen bu odası ya. What? Abartıyor muyum ya? Ama hiçbir şeyim yok yani, bilgim yok. Bayağı böyle şey yazdım. Hani online room design free falan filan yaptım. Hiçbir program kullanmayı da bilmiyorum. Bu bir yetenek mi yoksa şu an abartıyor muyum acaba ya? Oh. I was about to fucking have a crash. Alright, let's see. It is 500. Oh yeah, black coffee and fucking cherry pie or something.
I will not take no for an answer.
Just like Agent Dale Cooper, baby. Coffee sounds good. Okay, whatever.
Coffee sounds good. Thanks.
I want something sweet too.
Two coffee.
Oh my god, yes!
And one piece of blueberry pie.
Fuck yeah. Bugüne böyle bir karakter açtım. Her gün birkaç tane karakter açıyorum. Ben kesinlikle palyaço olabilirdim bence. Ben kesinlikle bir sirkte falan çalışabilirdim. Bence çok başarılı olurdum. Palyaço olmak keyifli olabilirdi. Ya da ne denir? Palyaço değil de palyaço çok weird o. Ne denir? Daha kılıktan kılığa giren sirk kızları. Bence çok keyifli olurdu. Ne yapardım? Böyle ateş püskürme. Evet, ateş püskürme yapmak isterdim. Ateş püskürme.
Böyle bir şeyler atma fırlatma. Bilmiyorum, bence çok keyifli bir iş olabilirdim. Keşke kariyer yapmaya çalışmasaydım, sirk kovalasaydım. Ve sirkte çalışan bir tanıdığım vardı. Almanya'da aslan terbiyecisi bir tanıdığım vardı. Aslan terbiyecisi direkt. Yani bu arada kesinlikle animal cruelty. Kesinlikle animal abuse bu muhabbetler ama resmen bir aslan terbiyecisi tanıyorum. Thomas. Ona yazıp aslında sirkinize katılabilir miyim? Nelerim var yetenek? Bıçaklarla bir şeyler yapabilirim.
Клара Цеткин и Роза Люксембург.
Ne, ben hiç yemek falan yapmazdım. Ben niye sallamasyon bir şeyler artık yapabiliyorum? Bu kek yaptım böyle sallamasyon sal. <laughs> Bak mesela yine küçük bir an geldim. Mutfağıma giderken böyle küçük bir an gördüm. Ha bu arada bakın ne aldım. Ama gözükmeyecek bekle. Mesela birisi akşam geldi diyelim. Tamam mı? Ya da birisi gidiyor. Bunu da ben yaptım bu arada. İnternetten baktım. Bayağı dandik versiyonuyla. Ne deniyor buna? Ah, hiç unuttum adını. Şu iple yapılan şey işte. Bayağı sallamasyon yaptım. Böyle saatlerce kaldım. Two and a Half Men izleyen var mı? <laughs> Two and a Half Men'de çocuk sürekli. Babamdan kalan yıllar önce bir pul koleksiyonum vardı. Bayağı yıpranmış defter. Bunu buldum bu arada. Bunun içerisinde. Şimdi bunu bir yerleştireceğim, bakacağım. Kendi defterimi organize ettim ve pul koleksiyonu starter pack'imiz de hazır. İçine bunları koydum. Bunlardan bende ekstra olduğu için buraya koydum. Bazıları kötü durumda, bazıları iyi durumda. Buz makinemi çıkardım. Bugün günah günü. Bugün tehlikeli bir gün. Bugün çok fazla buz yiyeceğim gibi duruyor. İtalya tekrardan. Çok fazla İtalya varmış bu arada. Bunlar burada zaman içerisinde babamın getirdiği pullardan. Benim defterim ayrı. Bunlar çoğunlukla çok fazla aynı olan pulları bu şekilde bir defter oluşturdum. Birisine hediye edeceğim artık, kime bilmiyorum. Aa, bunu ters yapıştırmış. Hindistan. <laughs> Oh my god, India. Oh my god. Wow. Love there. Vesaire vesaire. Bu Pul koleksiyonu Starter Pack by Rumi birisine hediye olacak. Ya zaten sahip olduğunuz bir koleksiyona eklemelik parçalar ya da pul koleksiyonu yapmayı bir girizgah olarak bir pack. Ya da bu düğmeleri ne yapacağım buldum. Benim bir sürü şeyim var ya, şapkam. Görüyor musun? Şapkalarımı kenarlarına takmayı düşünüyorum. Böyle farklı farklı. Bu şekilde şey yapmıştım ya böyle. Kimi güzel olanları kombine etmiştim. Şapkamın kenarlarına böyle her defasında farklı farklı takacağım. Ne diyordun?
Şu an ben de mi çıkıyorum?
Gel bir saniye, 2 saniye şey yapabilir miyiz? Okay. Özüm. Pros baby. <laughs> Yalan. Kendimi göremiyorum ki bile. Gözüm garip. Işık da garip bu arada.
Mum çünkü.
Mor mu?
Mum mum.
Ha. Hı?
%40 alkol oranı olan.
%40 mı bu?
Ben öyle hatırlıyorum.
Oha Özüm.
Bak.
Diyor, it's %40 by the way. Fuck.
Me gustas, me gustas tu.
Bu bildiğiniz şey diye geçiyor. Dolap içi tencere kapağı tutucu diye bir şey. Burası fark ettiniz. <laughs> Tencere kapağının şuraya geliyor falan ve gördüğünüz gibi gayet tabii uygun ve bayağı alır. Ya bu yani ne kadar ve bence bu 50 tane falan alır diye düşünüyorum ben. Bu sefer daha büyük yaptım kurabiyeleri. Özlemişim büyük yapmayı. Birazcık hazırlayıp böyle götürmek için. Üstüne bol bol çikolata koyuyorum. Götürüyorum da bir çiçek de vermek istiyordum onlara. Dur bakayım, şurada çiçek var. Koparsam iki tane. That looks so cute. Hi. Bunlar kim çiçek verir ki? Ben vermek istiyorum da bir sokaktan falan bir yerde var mıdır çiçek? Şöyle bir geziniyorum. <laughs> 2-3 tane çiçek kopartmak için. İki şey olsun, ambiyans olsun. Çiçek ve kurabiye <laughs> salakları. Ama hiçbir yer çiçek kalmış galiba artık. Sonbahar mı geliyor? Bir yerdeler ya. <gasps> Bibi. Kesin şu siyahlı anne. Diğerleri yavruları falan olabilir. Hi. Look at me. Umursamıyor bile beni deli. Oh my baby. Oh, oh my goodness, look at this baby. <gasps> Yeah. <laughs> Tofu. Tofu toe. Tofu. Hi. <laughs> Baby. <laughs> Buradaki ev. Çok tat bakma. Orada yatıyor şeyde. Buraya kedi yeri falan kurdu kadın. O kadar güzel ki. Bakalım bu sefer kaç tane kedi var. Bir tanesi burada. Ne haber anneciğim? Bak buradalar. Hi. Hi, you're so cute baby. <laughs> Sen de burada. Buradalar. <laughs> Hi. Bu arada bunlarda da ya sorunlular ya da bakayım. Ya da şeyler ya. Kötü gözüküyor sanki. Oh my god, they're bees. Dude, they're gonna fuck me up. Benim eski lisem bu arada. İnşaatta. İnanılmaz güzel. Senelerim geçti. Bayağı soldaki binayı yıktılar. Eski bina falan kaldı orada. Onu da baştan yapıyorlar. İki tane buldum. Şöyle güzel. Şimdi <laughs> kurabiyelerle çiçeği vereceğim geri zekalıya. Oh, nefes nefese kaldım hızlı yürüdüğüm için. Çiçek hırsızlığı yaptım çünkü. Erişebilsem şunlardan çalardım da neyse. Burada benim arkadaşım oturuyor. Bunları çalabilirmişim. Here you go. Çiçek de var içerisinde size küçük.
Nedir bu?
Yarın görev tamamlandı. Bu yolu da çok seviyorum. Bak şu deniz çok güzel gözüküyor. Her yer denize bağlanıyor burada. Bunun adı Mum. Çünkü kuyruğun ucunda beyazlık var. Adını ben koymuştum. 3 kardeş diye hatırlıyorum. 3 veya 4. Hepsi siyahtı. Licorice diyordum onlara. Hepsi siyah olduğu için. Diğerleri nerede bilmiyorum da bu Mum. Mum. Bu da o kadar uyusun ki. Diyor like you're so annoying by the way. En şanslı sensin ve hep en ağlayan sensin. This one is my baby. Hey Mum. Mum. Ay. Oh, cu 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 cu. I love you too. Eskiden hep bu şarkıyı nerede çıktı? Bu saçı yapıyordu annem bana, bir dakika. Saçlarımı hep böyle yapardım. Ve o kadar acıdı ki yani bunlar yoktu da sürekli böyle buradan iki bamban yapardı. Oh, Padme. Freaking. Ay, kim yazıyor? <laughs> Susun artık. Susun. Look at her. Ellerimin kırmızılı bile belli olmuyor. O kadar kırmızı ki ortalık.
Eğer benim gibi buz seviyorsanız ve deneyler yapmayı da seviyorsanız gidin. Bir böyle büyük bir tray. Ya buz kabına da olabilir ama ben bir tray bulun. İçerisine asitli gazozunuzu koyun. Nugget Ice diye bir şey var ya. O benim en sevdiğim buz. İçerisi yumuşacık, böyle krem gibi bir buz oluyor. Slushy buz da severim ama bunun yoğunluğu çok farklı. Sensory gibi şeylere falan dikkat ediyorsanız eğer, bundaki olay da şu şekilde. İçerisi asitli olduğu için, içecek asitli olduğu için donarken boşluklu boşluklu doluyor. O yüzden böyle hem slushy-ish but crunchy but also soft at the same time, like kinda, it's all mix. Yani tam anlamıyla bir cümbüş buzu. Sprite dondurun. Yani asitli bir şey de dondurabilirsiniz bu arada. Başka bir şey de olur ama ben Sprite sevdiğim için bu. Neredeyiz?
You recording right now? Are you recording right now?
<laughs>
Yeah. O Oscar'ı kaçırma.
Kahrolurum orada, biliyor musun? Kaçırdım sayesinde kahroldum. Kahır. It's okay not to be okay, baby. Like, çok sevdiğimiz bir konser.
A good old days.
İnanamıyorum. Anlat. 2015'i anlatır mısın? 2 saniye özetle. Sesimiz gitmiş bu arada. Bugün.
Olmadı öyle. Sakin bir gündü.
Okay.
Chill out yani, bir şey yok.
Chill.
Böyle bir fotoğrafımız var.